Üçgeninin ağırlık merkezi G ikiye dört noktasıdır demiş. Şimdi arkadaşlar bakın burada ne yapalım? Şöyle bir tane e, üçgenimiz olsun değil mi? Şöyle. Şöyle bir üçgenimizi çizdik. A, B, C. Şimdi A B C üçgeninde G, şurası G noktası ikiye dört verilmiş. Tamam mı? Y eşittir eksi x doğrusu üzerinde bulunan B C. Bakın B ve C köşeleri, dikkat. B ve C köşeleri Y eşittir eksi x doğrusu üzerinde bulunuyor. Ee, B C beş kök iki verilmiş. Şurası beş kök iki. Ee, bize neyi sormuş? A B C üçgeninin alanı sormuş. Şimdi arkadaşlar A B C üçgenin alanını bulmak için bir kere ben şurada G noktasının, bakın G noktasının şuraya, şuraya uzaklığını yani H'ı bulabilirim değil mi? Şimdi bu, bu doğrumuz neydi? Bu doğrumuz Y eşittir eksi x, yani Y artı x eşittir sıfır doğrusu. Tamam mı? Şimdi noktanın doğruya uzaklığını bulacağız. Noktanın doğruya uzaklığı neydi arkadaşlar? Noktayı getir denklemde yerine yaz. iki artı dört bölü şuna h diyelim. Ee, kök içinde x ve y'nin önündeki katsayıların kareleri toplamı değil mi? birin karesi artı birin karesi şu şekilde. Arkadaşlar buradan dört, iki, altı bölü burası kök iki. Her tarafı kök iki ile genişletirsek buradan ne gelir? altı kök iki bölü ikiden o da eşittir üç kök iki mi geldi? Şimdi üç kök ikiyi bulduk gençler. üç kök iki h. Şimdi biz bu, şunu biliyoruz. Ağırlık merkezi neydi? Kenara bir birim, köşeye iki birimdi. Peki bu h ise şuradan şunu uzattığım zaman bu da iki h olmaz mı? O zaman toplamı üç h oldu. H'ımız neydi? üç kök iki. üç ile çarp dokuz kök iki değil mi? O zaman yüksekliğimiz dokuz kök iki arkadaşlar değil mi? iki, bir daha üç. üç, üç, dokuz kök iki. Arkadaşlar yüksekliğimiz dokuz kök iki çarpı tabanımız ne? beş kök iki bölü ne olacak? iki. Bu nedir? Alan A B C. Yükseklik çarpı taban bölü iki. Kök iki, kök iki, iki oldu. Bunlar birbirini götürdü. Geriye ne kaldı? dokuz çarpı beşten kırk beş kaldı. Cevabımız C seçeneği.